Haktan günaydın. Günaydın. Kargocu amca sana bir şey getirmiş. Ne bekliyordun kargodan?
Suriye düştüğünü bekliyorum.
Suriye cipsi mi? Yok ya, Suriye cipsi değil. Şunlara benzeyen bir şey sipariş etmiştik ya hani. Şu arabalara benzeyen bir şey. Neydi?
Bu tiga.
Hayır, hani AVM'de beğenmiştin. Almıştık, geri vermiştik. Neydi o?
Helikopter mi?
Ne helikopteri?
<laughs>
Ve sürpriz.
Ne oluyor?
Helikopter geldi.
Benim yeni aldığım helikopter mi?
Evet, yeni aldığın helikopter. Hadi aç bakalım, arkadaşlarımız bir görsünler. Polis arabamız vardı, ambulansımız vardı. Şimdi bir de diğer taraftan. Evet, geliyoruz, yardıma geliyoruz. Yardım, yardım, yardım. Haktan yardıma gel oğlum. Savaş çıktı. Huu. Ama helikopteri devirdi.
<laughs>
Diğer uçağımız neredeydi? Büyük uçağımız da var bizim arkadaşlar. Hepsini yarıştıracağız. Anneciğim ateş ediyor. Kaç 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 Haktan kaç. Ateş ediyor sana. Oh.
O dövdüm ateş etmesin diye.
Aa.
Ateş etmesin diye dövdüm.
Dövme annem, o polis helikopteri. Onlar bizi koruyorlar oğlum.
Bakayım.
Hadi düzelt düzelt, göreve devam etsin. O kötüleri yakalamak için var.
Biraz gezdireyim.
Sıkıştırdı ya Haktan yine. Rahat bırak helikopteri Haktan. Woo.
Yandan demiyorsun değil mi?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.